üç bin yüz işçinin çalıştığı bir fabrikada erkeklerin iki bölü beşi ile bayanların üç bölü sekizi birbiriyle evlidir. Bu ifade bizim için önemli. Fabrikadaki erkek işçi sayısını soruyor bize. Tamam diyorum. Şimdi üç bin yüz işçimiz var. Öyle değil mi? Bunun kaç tanesi erkek, kaç tanesi bayandır sorusuna gelelim. Şimdi normalde ben erkek sayısına x derdim, bayan sayısına y derdim. Ama soruya gelip baktığım zaman bakınız şuraya erkeklerin iki bölü beşini alacağım. Sonra bayanların üç bölü sekizini alacağım. Ya diyorum ki ben burada erkeklere x dersem iki bölü beşini aldığım zaman bu beni uğraştırır arkadaşlar. Veya bayanlara y dersem üç bölü sekizini aldığım zaman bu benim işlem yapmamı biraz kısıtlayacak. O zaman diyorum ki ben şurayı siliyorum diyorum. Diyorum ki farklı değerler vereyim. Kim diyeyim? Erkeklerin iki bölü beşini alacak ya, o zaman erkeklere direkt ben ne diyeyim? beş x diyeyim. Bayanlara ne diyeyim peki arkadaşlar? Bayanlara da sekiz y diyeyim. Tamam. beş x artı sekiz y ne eşitmiş? üç bin yüze. Şurayı sileyim. üç bin yüze eşit. Peki. Şimdi erkeklerin iki bölü beşi diyor ya. beş x'in iki bölü beşi nedir? iki x'tir. Peki. Bayanların üç bölü sekizi demiş. sekiz y'nin üç bölü sekizi nedir? üç y. Birbiriyle evlidir. O zaman iki x eşittir üç y midir? Evet. Şimdi burası bizim çok işimize yarayacak. Normalde ben beş x artı sekiz y'nin üç bin yüze eşit olduğunu biliyorum. Ama burada değerler birbirinden farklı olduğu için e, x ve y hakkında bir fikrim yok. Ama bu denklem bir fikir sahibi olmamı sağlayacak. Ne yapacağım? Buradan x'i y cinsinden yazabilirim veya y'yi x cinsinden yazarak üç bin yüze eşitleyebilirim. Peki. Burada x eşittir üç y bölü iki mi? Evet, tamam. Burayı şimdi şöyle bir dikdörtgen içerisine alayım. Gelip bunu nerede yazacağım arkadaşlar? Şuradaki yukarıdaki denklemde yerine yazacağım. Tamam. Şuraya geçeyim mi o zaman? Karışmasın. beş çarpı üç y bölü iki artı sekiz y ne eşittir? üç bin yüze eşittir. Peki ben çarpıp düzenlediğim zaman şurayı on beş y bölü iki artı sekiz y kime eşittir? üç bin yüze eşittir. Paydaları eşitlediğim zaman buradan otuz bir y bölü iki eşittir üç bin yüz. Dikkat edin, burada paylarda otuz bir var, üç bin yüz var. Her iki tarafı otuz bire böldüğüm zaman ne olur? Y bölü iki değeri ne olur? yüze eşit olur. İçler dışlar çarpımı yaparsam buradan y değerini kaç bulurum? iki yüz bulurum. Güzel.
Şimdi üçüncü bir aşamaya geldim burada. Y değerini iki yüz bulduysam X değerine ulaşabilir miyim ben buradan? Çünkü erkek işçi sayısını istiyor benden. Şuradaki denklem dikkatinizi çekti mi? Burası. Evet. O zaman burada Y gördüğüm yere ben ne yazarım? iki yüz değerini yazıp bulabilirim. Peki X eşittir üç çarpı iki yüz bölü iki dersem buradan X değerini kaç bulurum? üç yüz bulurum. Tamam. E bu bir tane X'in değeridir. Erkek sayısı kaçtı peki? beş x'ti, öyle değil mi? Evet. O zaman x eşittir, pardon, beş x eşittir bin beş yüz değerine ulaşırım. Yani bizim cevabımız C seçeneğidir. Ee, güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. Sizlerle de paylaşmak istedim bu soru tipini.